İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuşların ırkları, ırklara göre değişen fiyatlar, özellikler nelerdir ve hangi kuş türleri arkadaşlar yarışmalara katılır, bunlardan bahsedeceğiz. Ve bunların özelliklerinin kuşlara kattığı artılardan bahsedeceğiz. Ve burada dostlarım e, Texas yazdığımız en altta e, değişik bir grup daha var. Onlardan da bahsedeceğiz arkadaşlar. E, Türkiye'de arkadaşlar genellikle altı ırktan görürüz. Ama bunun arkadaşlar yerlinin bir kötü modeli Pakistan var. Yani yerliden daha da ufak bir kuş arkadaşlar. Pakistan'ı Türkiye'de pek görmüyoruz. E, boyutu serçe kadar arkadaşlar. Yani hiç değeri olmayan, yani çok ufak bir kuş. Bu yüzden bunu e, katmadım. Çünkü hepimizin kuşu en kötü yerlidir. En iyi Show Jumbo'dur arkadaşlar. Şimdi yerliyle başlayalım. Yerlinin özellikleri nelerdir? Yerli kaç fiyata satılır? E, bunlar içinde en çok yavru yapma e, kapasitesi arkadaşlar yerlide daha fazladır. Ben yerlinin e, atıyorum yani on tane, on bir tane, on iki tane yavru baktığını gördüm. Ama mesela Show Jumbo'da arkadaşlar bu kadar büyük sayılarda e, yavru alındığını görmedim. En fazla altı yedi tane Show Jumbo'da gördüm arkadaşlar. E, şunu da söyleyebiliriz. Muhabbet kuşlarımızda ırkları şu şekilde şuraya sonra gidiyor arkadaşlar İngiliz'den sonra Jumbo ve Show Jumbo. En değerli, yani en değersiz kuştan en değerli kuşa doğru arkadaşlar bir yolculuk yapacağız sizlerle. Şimdi arkadaşlar yerliyle başlayalım. Dediğim gibi arkadaşlar yerlide on bir on iki tane yavruya kadar alabilirsiniz. Hatta bazıları e, biraz daha hastalığa kaçıyor ama arkadaşlar yirmi tane yumurta yaptığı oluyor arkadaşlar. Ama tabi bunun e, çıkmama şeyi çok fazla oluyor. Çünkü kuş hepsini ısıtamaz. Her neyse en çok yavruyu arkadaşlar yerliden alırız. E, genellikle fiyatı yirmi beş lira otuz beş arasında bir değişiklik gösteriyor pet shoplarda. Kesinlikle arkadaşlar pet shoplardan kuş almanızı tavsiye etmiyorum. Sadece muhabbet kuşu satan e, dükkanlardan almanızı size öneririm. Hem sağlıklı hem kalite açısından ve hem de ucuza almanız konusunda arkadaşlar. Dediğim gibi yerliden daha çabuk yavru alırsınız. E, bu kuşlar içindeki en zayıf, yani en cüssesiz kuş yerlidir arkadaşlar. E, Çekoslovak yerlilerin bir üst modelidir. Yani ondan bir tık daha kalitelidir. E, Çekoslovak'ın özellikleri nelerdir? Arkadaşlar yerli ve Çekoslovak aslında yavru bakımından aynıdır. Çünkü üç aşağı beş yukarı bu kuşlar bir. Ha Çekoslovak'ın bir şeyi var arkadaşlar. Hani bir artısı var. O da kuyruğunun daha uzun olması. Onun daha ince görünmesi. Hani ok gibi görünebiliyor diyebilirim. Yani ok şeklinde. Hani kuş hem uzun hem e, böyle kuyruğu falan daha uzun, daha güzel görünüyor. Ama arkadaşlar yavru bakma konusunda yerli ve Çekoslovak aynı kategoride diyebiliriz. Çekoslovak fiyatı arkadaşlar yerlinin fiyatı en yüksek otuz beşti. Çekoslovak'ta arkadaşlar otuz beşten başlıyor. elli beş altmışa kadar çıkıyor. Ama arkadaşlar altmış liraya Çekoslovak alıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle şunun, yani bu bu kuşun e, ayağında bilezik olmasına dikkat edin. Çünkü altmış lira Çekoslovak için e, iyi bir para diyebilirim.
Hollanda arkadaşlar Çekoslovak ve yerliden artık e, Hollanda'ya geçtik. Hollanda artık biraz daha büyük cüsseli kuşlar diyebiliriz. Hani artık e, bunlar hani amatörlükse e, Hollanda, İngiliz, e, orta çağ yani biraz daha hani deneyimli insanların yapabileceği ırklar bunlar arkadaşlar. Zaten tamamıyla deneyim lazım. Çünkü bunların üretimi biraz daha zor ve biraz daha emek istiyor. Şimdi arkadaşlar Hollanda yani biraz daha büyük cüsseli kuşlara geçtik. Hollanda güvercinler gibidir. Ee, bunun göğsü arkadaşlar bu kuşlardan büyüktür. Mesela Çekoslovak yerliden ayıran neydi? Uzun kuyruklu olmasıydı. Hollanda'nın e, bunlardan ayıran özelliği nedir? Büyük göğüslü olması arkadaşlar. Güvercinler gibi göğsü iri olur, böyle güzel olur. Ha, büyük güvercin kadar büyük değildir e, göğsü ama hani muhabbet kuşuna oranla daha büyüktür. Peki arkadaşlar Hollanda'nın fiyatı nedir? Arkadaşlar Ankara'da Hollanda'nın fiyatı seksen liranın altında adam gibi bir Hollanda bulmanız gerçekten zordur. Hani seksen liranın altına düştü mü hani Hollanda yani birazcık şüphe edin yani. Bir de dostlarım e, herkes kafasına göre yok benim kuşum İngiliz, yok benim kuşum Hollanda tarzında diyor. Facebook'ta görmüşsünüzdür. Hollandalar arkadaşlar yani gerçek söylüyorum yetmiş seksen liranın altına eğer ki söylüyorlarsa kesinlikle inanmayın. E, bu fiyatın altına Hollanda satılmaz. Dediğim gibi dostlarım Hollanda'nın özelliği neydi? Göğsü daha büyük ve bu iki ırktan arkadaşlar daha kalıplı. İngiliz arkadaşlar, İngiliz'e geçiyoruz. İngiliz de bu üçünden daha da iyi bir kuş. İngiliz'in arkadaşlar en karıştırılan özelliği, yani en karıştırılan yönü arkadaşlar İngiliz ve Jumbo birbirine çok benzetiliyor. Halbuki yani şöyle baktığınız zaman kaliteli bir İngiliz Jumbo gibi göründüğünü söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar ama şöyle de bir durum var. Ee, nasıl ki her insan aynı boyutta değilse her ırktaki kuşlar da aynı boyutta değil. Mesela İngiliz'in kalıbı mesela iyi bir kalıpta, yani biraz daha ufak olabilir. Gerçekten çok büyük kalıplı bir kuş da olabilir. Hani biraz da arkadaşlar bu kuşların kafa yapısında değişiklik oluyor diyebilirim. Artık tüyler daha garip, daha yani ihtişamlı olmaya başlıyor İngilizlerde. Bu yüzden arkadaşlar İngilizlerle Jumbo'ları karıştırıyorlar. Ee, dediğim gibi gençler İngilizler e, bunların arasında tabii üçünden daha kalıplıdır. E, İngiliz yani yerlinin iki katı kadar diyebilirim. Ve İngilizler arkadaşlar fiyat olarak yüz lira gibi bir fiyat biçilir. Arkadaşlar bunların çiftinden bahsetmek istiyorum. Bu arada e, buraya kadar gelmişken hangisinin çifti ne kadar paraya satılırsa uygundur. Ne kadardan fazla satılırsa arkadaşlar zarara gireriz. Bunlardan bahsedeceğim. Arkadaşlar şimdi yerli için uygun rakam kesinlikle yüz lira, yüz yirmi lira gibi bir şeydir. Hani bunu seksen liraya Adana'da satıyorlar ama Ankara'da böyle bir şey yok gençler. E, yüz lira, yüz yirmi liraya bir yerli kuş alabilirsiniz. Çekoslovak arkadaşlar yüz elli liralık bir çek yani takım alabilirsiniz. Bu verdiğim fiyatlar önceden yavrusu alınmış çiftler için geçerlidir.
Hollanda arkadaşlar çifti, yani önceden yavru yapmış dişi ve erkeği iki yüz lira gibi bir fiyata satılır arkadaşlar. Kaliteli bir İngiliz çift teki yüz liradır. E, çifti iki yüz elli liraya bulabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi İngiliz Jumbo ile karıştırılıyor. Eğer ki İngiliz'i almak istiyorsanız, hani İngiliz'in tipini internetten bakıp severseniz e, bilezikli almanızı tavsiye ederim. Çünkü bu kadar paraları verip de bileziksiz almanız hani hoş olmaz. Çünkü kırık oluyor. Yani İngiliz olmayan kuşu mesela kırık kuşlar var. Mesela Hollanda ile İngiliz'i e, mesela diyelim Hollanda dişimiz var, İngiliz erkeğimiz var. Bunları çiftleştiriyor. Ortaya çıkan İngiliz ve Hollanda kırığı bir kuş oluyor. Bunu da sana İngiliz olarak satmaya çalışıyor. Hani böyle şeylere gelmemek için arkadaşlar direkt bilezikli kuş almanızı tavsiye ederim. Tabi arkadaşlar İngiliz artık Hollanda ve İngiliz neydi? Hani biraz daha orta sınıf bir kuştu. Ama Show Jumbo ve yok, Jumbo ve Show Jumbo arkadaşlar gerçekten e, parası olan kişilerin ve üretim hanesi olan kişilerin genellikle aldığı kuşlar. Ya da arkadaşlar keyfinize düşkünseniz alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar jumbolardan bahsedelim. Jumbolar ne kadardır? Nasıl iridir? Fiyatları nasıldır? Gençler jumboların fiyatları gerçekten pahalıdır. Show Jumbo ve Jumbo olsun. Jumbolarda fiyat yüz yirmi beş lira yüz elli liraya kadar çıkabiliyor jumbo için. Show Jumbo'larda arkadaşlar fiyatlarımız e, olgun bir kuşta e, yüz yetmiş beş ve bir milyara kadar gidiyor. Show Jumbo için arkadaşlar yüz yetmiş beş ve bir milyar. E, gerçekten büyük muazzam bir fiyat. E, dediğim gibi dostlarım Jumbo e, arkadaşlar artık yerli de Çekoslovak'ta yavruyu kolay alırsınız. E, Hollanda ve İngiliz'de orta derecede alırsınız. Jumbo ve Show Jumbo arkadaşlar biraz daha zor alınabilir. E, bu yüzden arkadaşlar şu, yani Jumbo ve Show Jumbo alacaksanız bir çift beslemeyin. Daha birkaç çift daha beslerseniz e, kuşların birbirini görüp etkilenmesi daha iyi olur. Jumbo'lar arkadaşlar çifti üç yüz lira, üç yüz elli lira, dört yüz lira. Hani dört yüz liraya kadar uygundur. dört yüz liradan fazlası arkadaşlar verilmez diye düşünüyorum. E, Show Jumbo'da arkadaşlar çifti iki yüz lira, üç yüz liraya kadar gidebilir. Yok, iki yüz üç yüz demişim pardon arkadaşlar. E, Show Jumbo'larda çifti iki milyar üç milyara kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Çünkü bunun tanesi bin lira olan e, tekleri var mesela. Bir erkek bin lira, bir dişi mesela bin beş yüz lira oluyor. Bunlar önemli arkadaşlar. Peki fiyatı değiştiren, hani etkileyen şeyler nedir? Mesela beyaz olması, albino olması, lutin olması Show Jumbo'larda fiyatın çok artmasına sebep oluyor. Dediğim gibi gençler, e, kuşlarda ırklar bunlar. Yerli en düşük, Çekoslovak yerlinin bir iyisi, Hollanda Çekoslovak'ın iyisi, İngiliz Hollanda'nın, Jumbo İngiliz'den güzel, Show Jumbo da alayından güzel diyebiliriz. E, peki gençler, kuşların ırklarından ve fiyatlarından bahsettik. Şimdi bu yanlara yazdığımız işte dört tane şey var, özellik var. Hani bunlar e, bu ırklarda ne gibi bir etki yaratıyor? Şimdi buna bakacağız. Gençler şimdi bu özellik hepsinde bulunabilir. Bakın.
E, perçemli yerli bir kuş olabilir. Mesela perçemlidir arkadaşlar. Kuşun kafasından bir tutam sağa sola doğru çıkar mesela. Hani biraz daha sanki e, bozulmuş gibidir. Bunlar arkadaşlar kesinlikle internetten bir resimlerine bakın. Yoksa anlayamayabilirsiniz. Perçemli hani nasıl bir şekildir, tepeli nasıldır? Tepeli arkadaşlar muhabbet kuşu sanki kafasına şapka takmış gibi öyle bir görüntüsü var. Rainbow arkadaşlar bir, bir tüyde iki üç hatta üç tane diyelim e, renk bulunur. E, kafası sarıdır arkadaşlar. Kendi kanatları gridir. Bu da bir özelliktir. E, her kuşta, her ırkta bulunabilir ama her kuşta bulunmaz. E, Japones arkadaşlar yine zamanı geldiğinde şimdi birazdan söyleyeceğim. Arkadaşlar diyelim ki kuşumuzu aldık. Yerli bir kuşumuz var yirmi beş lira. Ama eğer ki arkadaşlar bu yerli kuş perçemli bir özellik taşıyorsa e, o zaman fiyatı elli liraya çıkıyor. Mesela diyelim ki yerli bir kuşumuz var. Bunun ana fiyatı ne kadar mesela? yirmi beş lira. Tepeli arkadaşlar, eğer ki yerliniz tepeli ise o zaman fiyatınız arkadaşlar seksen yüz lira arasında bir fiyat ödersiniz. Perçemli için altmış lira elli lira ödersiniz. E, tepeli yerli için arkadaşlar yüz lira ödeyebilirsiniz. Rainbow için arkadaşlar yine yüz, yüz on gibi yüz yirmi beş gibi bir şey ödeyebilirsiniz yerli kuş için. Ama arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Tamam abi, bu özellikler kuşlara geldiği zaman fiyatı arttırıyor. Ee, bir de gençler mesela Çekoslovan fiyatı bununkinden farklı. Bu yüzden mesela ne Çekoslovak elli lira, tamam mı? Tepeli bir özellik geldiği zaman bu kuşa yerli gibi yüz lira değil yüz elli lira oluyor. Bu da arkadaşlar önemli bir e, ayrıntı. Bu e, özellikler kuşlara geldiğinde kuşların ırkına göre e, fiyatı arttırıyor. Mesela Jumbo'ya gelirse arkadaşlar tepeli ne olur? Mesela bir Jumbo yüz yirmi beş liraysa atıyorum, yani gerçekte bu fiyatı bu fiyatı alırsanız kazık yemezsiniz. Tepeli Jumbo alırsanız arkadaşlar ne olur? Fiyat otomatikmen tek başına iki yüz liraya kadar çıkabiliyor. Zaten Jumbo kendisi de pahalı bir kuş. Dediğimiz gibi gençler burada işte özelliklerimiz var. Perçemli diyelim Hollanda'ya geldi. Hollanda'nın fiyatı ne kadardı abi? yetmiş seksen lira değil mi? Hemen ne oldu? yüz elli lira gibi bir fiyata çıktı. Perçemli. Şimdi bu bunların hepsi parayı arttıran özellikler arkadaşlar. Ee, bundan işte mesela diyelim perçemli Hollanda'yla kabak diyelim Çekoslovak. Kabak ne arkadaşlar? Hani normal evde kendi kuşunuzun kafasına bakın. Hani normal tüy yapısı değil mi? Normal bir kuş gibi görünüyor. Ona kabak deniyor. Onun haricindeki değişik e, görünümlülere böyle perçemli, tepeli, rainbow ve Japones gibi e, özellikler geliyor. Peki arkadaşlar Japones nedir? Japones arkadaşlar yerli bir muhabbet kuşunu e, yirmi beş liradan bir milyara yükseltecek bir özelliktir Japones. E, iki kanatta ya da tek kanatta bulunuyor. Arkadaşlar kanatlarda gül şeklinde oluyor bu. Çok güzel bir özelliktir. Ben Pet Shop'ta gördüm, adam bir milyara satıyordu yerli kuşu. Düşünün, yerli bu özelliği barındırdığı için yirmi beş lira değil bir milyara satılıyordu. Hani bunlar arkadaşlar kesinlikle internetten bakın, güzel özelliklerdir. Hani şekil olarak görün, perçemli nasılmış, tepeli muhabbet kuşu nasılmış, rainbow nasılmış. Mesela arkadaşlar rainbow Her renk pigmentinin eşit ağırlıkta, hani eşit ağırlıkta kuşta oluşuyor. Mesela nedir? Yeşil var, beyaz var, mavi var, ne sarı var. Bunlar yüzde yirmi beş yüzde yirmi beş bir kuşta bulunursa o zaman kuş rainbow oluyor. Yani rainbow. Kafası arkadaşlar kesinlikle sarı ve kanatları gri oluyor arkadaşlar. Bu kuşların genelde Çekoslovaklarda rainbow yüz elli lira oluyor. Hollanda'da rainbow görmedim ama yapanlar var arkadaşlar tabii. Hani insanlar e, artık mesela bu ırkları üretiyor, bir de artık bu özelliklerle uğraşıyor. Genellikle üreticiler. Ama biz ne yapıyoruz? İşte yerliyle Çekoslovak'ı üretmeye çalışıyoruz sadece. Bir de arkadaşlar dediğimiz gibi neydi? Kuş ırklarımızdan bahsettik. Kuşlarımızın özelliklerinden bahsettik. Fiyatlarımızdan bahsettik. Peki arkadaşlar bu kuşlar bir de e, yarışmalara giriyor. Hangileri yarışmaya giriyor arkadaşlar? İki tane yarışmaya giren ırkımız var. Bunlardan arkadaşlar en kötüsü ve en iyisi yarışmaya giriyor. Bunları arkadaşlar unutun. Çekoslovak, Hollanda, İngiliz, Jumbo, bunları unutun arkadaşlar. Yarışmaya giren iki tane ırk var. Bunlardan birisi yerli kuşlar ve birisi de Show Jumbo kuşlar. Gençler bu yarışmalar şöyle düzenleniyor. Ee, Ankara geneli ya da Türkiye geneli düzenleniyor. Ee, bunlar kıvrık gagalılar mesela şeyi var. Ee, ne diyorlar bunlara? Ee, kıvrık gagalılar ne diyorlar işte? Kulübü gibi bir şey arkadaşlar. Toplanıyorlar işte. Ee, bir konsey var. Konsey sizin getirdiğiniz kuşu ölçüyor. Show Jumbo'larda arkadaşlar kriterler şunlar. Ee, kafa yapısı, sakal tüyü. Hani sakalları uzun mu? Sakal dediğimiz yer var mesela. Bu kuşlarda arkadaşlar neredeyse gaga görünmez. Yani bu yem yediği gaga tahta olan kısım neredeyse görünmez. O kadar uzun tüyleri vardır. O kadar büyüktür. Mesela bu kuş yerlinin dört katıdır arkadaşlar. Yani verdiğiniz fiyatı kesinlikle hak eden bir kuş. Dediğim gibi bunlarda renk pek olmuyor arkadaşlar. Hani bunlar mesela bunlar gibi renkler gelmez. Mesela ben Show Jumbo'nun daha Rainbow'unu görmedim ama vardır yani. Dediğim gibi gençler bunlarda genellikle renk değil cüsse, boy, tüy, ağırlık bu tarz şeylere bakıyorlar. Duruş mesela bu tarz şeylere bakıyorlar bu ırk için. Ama yerli de arkadaşlar yerli nedir? Sakin, suskun, hani cılız, ufak bir kuş. Bunun arkadaşlar yarışması ne oluyor? Renk arkadaşlar. Bunlarda garip renkler çıkabiliyor. Mesela black dediğimiz bir şey var. Mesela siyah, black İngilizce. Mesela kuşa deniyor ki black kafa. Kafası arkadaşlar siyah. Daha mesela yerli büyük kuşta gördünüz mü ya da Çekoslovak'ta siyah kafalı bir muhabbet kuşu çok nadirdir gençler. Pek bulunmaz yani. Hani bu tarz kuşunuz varsa bu yarışmalarda e, liderlik kazanabilirsiniz. Mesela nedir? E, değişik bir renk çıkartırsanız eğer ki kuşunuzda, yerli muhabbet kuşunuzda. Hani bunlar renk kuşudur. Bunlar renk, bunlar gösteriş kuşu. Mesela adam zaten adı belli. Şov yani. Şov kuşu. Dediğim gibi gençler, e, ırklarımızdan bahsettik, fiyatlarımızdan bahsettik, özelliklerimizden bahsettik, yarışmaya giren iki tane ırktan bahsettik. Bunların ırktan yani bu gösteriş için, bu renk için katılıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir de değişik bir özellik var. Şurada Texas diye yazdım. Texas var arkadaşlar. Mesela e, başka aklıma ne geliyor?
E, Painted denen bir e, tür daha var. Yani tür derken e, bunlar da daha değişik bir özellik. Yani bunlar da özelliğin bir değişik kısmı diyebilirim. Arkadaşlar Texas'ı ve Painted'i anlatmayacağım. Çünkü bunlar biraz daha hani görselliğe ihtiyaç duyulan şeyler. Bunlar arkadaşlar merak ederseniz internetten bakabilirsiniz. Hani bu biraz daha soluk renklerde oluyor. Yani işte yani bunun garip renkleri falan var. E, bunu buradan anlatamam. Resimlere bakmanız lazım. Dediğim gibi gençler, bu video çok güzel oldu bence. E, kuşların ırklarını falan gösterdik. Bayağı güzel bir videoydu. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın da hangi ırk kuşların e, eş seçiminde çok daha hızlı olacağını bahsedeceğim. E, yarın da şöyle güzel bir videomuz daha var. Hangi ırklar hangi daha çabuk eş tutar şeklinde bir videomuz olacak. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi akşamlar. Bay bay.